Şimdi aşağıda da görüyorsunuz eylem yapanlar "No killer robots" diye yazmışlar. Yani katil robotları istemiyoruz filan diye bir pankartla dolaşıyorlar.
Esas burada işte hackleme olursa sen silah takarsan bir tanesi de hacker'da girer oraya hacklerse orada hiç terörist aramana falan gerek yok.
Evet.
Bir şey de yakalayamazsın. Kimde olduğunu da bilemezsin. Böyle yeni yeni terör olaylarına zemin açabilir bu. Bu robot işi çok tehlikeli, bu silah takılması. İyi yapmışlar yani. Güzel yapmışlar.
Ama bu gelecek bir gün ama.
Yani bu onu söylemek istiyorum.
Bu bir gün gelecek.
Yani orduda
Bir gün gelecek bu.
Orada onun için bugün için diye yorum yazmışım.
bile ya bugün için ama yarın için de şöyle bir şey olur. İşte bir tanesi hacklerse bunu, senin kontrolün dışına çıkarsa neler oluyor? Yani şeyi hacklediler mesela, uyuşturucu kartelleri şeyde Hollanda'da bütün gelen gemilerin şeylerini eklediler. Adamlar 6 ay farkına varamadı. Oradan bütün dünyadan gelen uyuşturucuları kendi, hatta en son bir tane kamyonu yanlışlıkla şey yaptılar da yolda gitti, çatışma oldu, öyle ortaya çıktı. Ve araştırdılar, dediler bu limanı nasıl eklemiş bunlar? Yani bu hacklemeler, işte bunları hacklerse çok acayip şeyler olur.
Ne diyorsun Ece?
Eğer bu seçim robotun yazılımına bağlı kalacaksa ki bir zaman sonra kalacak. İşte Çin'deki şu an insanlar nasıl kontrol ediliyorsa öyle bir sisteme geçmiş olmuşuz demektir. Ancak şu an zaten drone teknolojisiyle birini de öldürme şansınız var, birini de vurma şansınız var. Ancak orada kullanıcı bir insan. İşte bu yazılımlar başladığında bence belli bir zaman sonra insani yönetimler de, hükümetler de, belki başkanlar da dijital sistemlerle yönetilmeye başlanacak. Yani insani seçimler olmayabilir ya da bir birliği insan yönetmeye başlamayabilir. Artık bu sistemlere girmeye başladık. Ancak şu an değil. Bu başladığında işte o birazdan konuşacağımız oluşumların artık olmuş olması gerekiyor.
Konulara geçeceğiz. Evet. Şimdi biraz da paradan bahsedelim isterseniz. 11 numarayı alalım arkadaşlar. 11 numarada benim yine 2008'li yıllarda, zannediyorum 2009'da BlackRock diye yine The Economist'in kapağını yayınlamıştım. Orada 2009 yılında bahsettiğim BlackRock CEO'su Larry Fink, Bitcoin ve Ethereum çöküşünden sonra dikkat 8 trilyon dolar fonun kripto tahmini açıkladı. BlackRock dediğiniz şirket şu anda 14 trilyon, 15 trilyon bir sistem yönetiyor.
Yani 8 trilyonu
Yani nakitte olan parası 4 trilyon falan.
kriptoya mı yatıracakmış? Nasıl anlamadım.
Şimdi şöyle devam ediyor. Dealbook zirvesi diye bir zirve var. Burada Fink günümüzdeki en büyük kripto para birimlerinin ve kripto şirketlerinin çoğu hayatta kalmayacak, yeni bir sisteme hazır olun diyor derken neyi kastediyor Ece?
Şimdi şu an hem dijital para borsaları hem kriptolar Bir kere merkeziyetsiz, yani bir kontrolleri yok, o yüzden güvenli değil. Bence zaten bu son dönemdeki batmalar, dolandırmalar da yeni sisteme hazırlık için, insanları hazırlamak içindi. Ancak kendisi BlackRock yeni bir açıklama yaptı 2023 ile ilgili. Çok büyük bir krizin geldiğini, bu ondan sonra çıktı herhalde. Çok büyük bir krizin geldiğini.
Bu daha 4 günlük haber.
Şimdi yeni açıkladığı da çok büyük bir krizin geldiği ve bu krizin bilinen hiçbir yöntemle çözülemeyeceğini. Bugüne kadar yaşanmış olan işte 1930'lardaki buhran da dahil çok daha büyük bir krizin geldiğini ve bildiğimiz hiçbir sistemle çözülemeyeceğini söyledikten sonra bir de böyle bir açıklama yapması yeni bir sisteme hazır olmamız gerektiğini zaten söylemişler.
Evet, ne diyorsun?
Yani kripto ben eskiden beri
Bu adam, şöyle söyleyeyim, bu adamın yalnızca günlük yönettiği fon Türkiye'nin 6 misli gayri safisinin.
ya isterse 10 misli olsun da fark etmez. Kriptoda şöyle bir şey var. Altında bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Bomboş. Mesela para diyorlar. Para değil aslında. Para değil, bir para biriktirme veya yatırım aracı gibi kullanılıyor. Para olsaydı mesela ben bu bardağı kriptoyla alabilmem lazımdı. Yani bakkala gidip işte ben şu kadar bitcoin vereceğim, sen bana bu bardağı ver demem lazımdı ama böyle bir sistem yok. Yani bu dolara karşı değeri olan bir şey. Aynen altın gibi veya petrol gibi veya buğday gibi, gümüş gibi bir şey, mal haline getirdiler. Yani bir birikim aracı ama bu talep edilen bir şey değil. Bunun talebi reklamlarla oluyor. Veya insanlar girerse buraya birkaç tane zengin girip yatırım yapıyorlar. Diğer bizim gibi insanlar da onları görüp aa burada bir şey var deyip oraya giriyor. Ondan sonra onlar paralarını çekiyorlar, gidiyorlar Dubai'ye. Biz de kalıyoruz ortada. Şimdi bunun altında hiçbir şey yok. Bu sıfıra da gidebilir. Yeni bir sistem gelecek diyormuş zaten. Doğru söylüyor. Bence sıfıra götürecekler. Hatta şöyle oluyor. Bu kriptoya parayı yatırmış olanlar da bu fiyatlar falan düşünce paralarını çekemiyorlar. Onun için şu anda belli bir şeyde duruyor. Yani zarar etmiş, çekse o zararı kabul etmesi lazım ama içeride yani umutla bekliyor. Biraz yükselir acaba falan filan diye bekliyor millet. Ama bunu tamamen sıfırlamak biraz onların zamanını alacak demek ki. Ama yani bu sistemin yürümeyeceği belliydi. Eğer paraya dönüşecek olursa, yani kullanılabilirse piyasada, o zaman bir işe yarar. Ama şu anda niye insanlar orada altı boş olan şeye gitsinler? Altının bir talebi var, doğal bir talebi var. Takı olarak kullanıyorsun, başka sanayilerde kullanılıyor ama bu kripto hiçbir şey değil ki. Yok bir şey ortada. Yani alayım ben bunu bir yerde bir sanatkara vereyim, işlesin bunu bir şey yapsın dediğin zaman ortada bir şey yok. Onun için şöyle de söylüyorlar. Diyorlar ki işte Yani bu sistem böyle düşe kalka tecrübesini kazanıyor. Böyle şeyler olacaktır ama tecrübe kazanıyor ama benim senin küçük yatırımcının paraları gidiyor. O öyle tecrübe kazanıyor. Öyle tecrübe kazanacaksa hiç kazanmasın tecrübeyi. Yani bizim paralar gidecek, onlar tecrübe kazanacak. O sistem oturacak demek ki.
Zaten o yeni sistem hazırdır.
Ama hep dünyanın ekonomik yani yapısı bunun üzerine kurulu değil mi? Yani sistemi kurgulayanlar hep bir şekilde bir yere, yani buna aslında Titan sistemi de diyebilirsin.
Şöyle. Aynen, daha beteri bu.
Hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi bununla ilgili The Economist bir kapak, yani bu haftanın kapağını verelim.
Titan'dan daha beteri.
<coughs> 16 numarayı verebilirsek kripto ve borsalarla ilgili bir kapak çıkarttı. Kripto ve borsalar çöküşte. Yani biraz önceki BlackRock'tan Finch'in dediğiyle ilgili de yorumları ekleyebilirsiniz. Para kazanmak için yeni yatırım kuralları oluşuyor diyor. Searching for returns demiş. Yani bunlar yeni bir sistem arayışı veyahut da bir daha eski sistemlere dönüşün peşinde mi?
Altın arıyorlar işte.
Ne diyorsun?
Şimdi yeni sistem zaten hazırdır. Bu sistem de sonlanmak için kurulduğu için şu an onun sonlarına gelmeye başladı.
Evet.
Zaten kripto ya da şu anki kripto sistemi sonlanmak için kurulmuştu. Yeni sistemle beraber bunca batıştan sonra, bunca zarardan sonra insanlar yeni sisteme çok daha güvenli ve daha çabuk geçecekler. Aslında ilk deneme insanları daha çabuk geçirmek içindi. Şu an sistem zaten hazırdır ve burada belki bir emtiala bunu birleştirecekler. Daha farklı bir sistemle kuracaklar belki yeni.
Evet.